Ay öf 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 öf. Kaka yapmış, kaka yapmış.
Kana, kana.
Parmaklarını say. Hadi say, kaç tane parmağı var oğlum? Bir. İki.
Baba, baba.
Oo, poposu da varmış bunun. Kaka yapmış mı oğlum? Oo, çok kaka yapmış, çok kaka yapmış. Ay çok tatlı, çok tatlı. O kimin bebeği?
Mim.
Aa, benim bebeğim. Babaannenin bebeği oğlum, babaannenin.
Baba.
Babaanne.
Mele.
Babaanne nerede?
Baba.
Babaanne orada mı? Babaanne Kartal'a gitmiş, Kartal'a. Yatıralım mı bebeği kuzum? Yatıralım mı, uyusun mu?
Çet, çet, çet.
Nasıl çöç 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 ne?
Çet, çet.
Neyi çekeyim? Babaanne oğlum o.
Baba.
Babaanne tabii. Babaannenin resmi o. Babaannenin resmi kuzum. Babaanne Kartal'a gitti, gelecek.
Baba.
Ne getirsin babaanne sana? Çikolata getirsin mi?
Tata.
Çotata getirsin mi babaanne? Çotata. Kaka yapmış mı?
Baba de.
Kaka yapmış mı oğlum bebek? Bebeği çıpı çıpı yapalım mı? Bebeği yıkayalım mı oğlum?
Bebe.
Yıkayalım mı bebişi?
Bebe.
Sar bakayım parmaklarını, kaç tane parmakları var? Bir.
Baba.
İki. Heh.
Eh eh. Mm.
No, no, no.
Nene.
It is mine.
Nene.
No, it is mine.
Çata.
Çota, çota, çota yemek istiyor mu? Çikolata yemek istiyor muymuş bakayım?